Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Safir dizisinin muhteşem bölümünün en güzel fotoğraflarını, en yeni paylaşımlarını, ikinci bölümün dün akşamki muhteşem bölümünün en muhteşem görüntülerini ve yeni bölümün en güzel fragman görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın muhteşem kadronun bir araya geldiği Safir dizisinin yeni paylaşımlarını, setten gelen en güzel görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve